Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu dersimizde 3 fazlı asenkron motorumuzun dönüş yönünü değiştirmeye çalışalım birlikte. İlk olarak sevgili kardeşlerim, ileri start butonumuzu tanıştırayım. Şurada geri start butonumuz var. İleri geri döndürmemiz gerekiyor. Onun için ileri start'a bastığımız zaman ileri dönecek. Geri start'a bastığımız zaman geri dönmesini istiyoruz. İki tane kontaktör kullanıyoruz. Kontaktörlerimizin birisinin adı I, ilerinin i'si, gerinin G'si. Evet, iki tane kontaktörümüz var. Normalde kapalı kontaklarını kullanacağız sevgili kardeşlerim. 21 ve 22 uçlarımızı buraya çıkarttık gördüğünüz gibi. 21 ve 22. Normalde kapalı kontaklarımız. Bunlar elektriği kilitlemek için kullanılıyor. Bir motor hem ileri dönerken hem de geri dönme ihtimali var mı? Yok. Onun için ileri dönerken geriye dönemesin diye. Başlayalım sevgili kardeşlerim. İlk olarak kumanda devremizin bağlantılarıyla başlayalım. R fazımızdan stop butonumuzun bir kontağına hemen giriş yapıyorum. Stop'tan çıkıyoruz sevgili kardeşlerim. İleri start butonumuzun herhangi bir kontağına giriş yapıyoruz. Tabii sistematik olsun diye yukarıdaki kontağına giriş yaptım ben. Daha sonra G kontaktörümüzün normalde kapalı kontağına hemen bağlantı alıyoruz. Bakın G kontaktörümüzün normali closed, normalde kapalı kontağına giriş yaptım. Daha sonra sevgili kardeşlerim I kontaktörümüzün, ileri kontaktörümüzün bobin ucuna giriyoruz. Hemen I kontaktörümüzün bobin ucuna şu şekilde giriş yaptık. Daha sonra sevgili kardeşlerim I kontaktörümüzün çıkış ucundan, bobinimizin çıkış ucundan nötr hattımıza gidiyoruz. Evet. Şu şekilde birinci satırı tamamlamak üzereyim. Sadece bir tane normalde açık kontakla mühürlemesini sağlayacağız. İki tane onun için kablo alıyorum. İki tane kablo aldık sevgili kardeşlerim. Start butonumuza paralel olarak normalde açık kontağımızı kullanıyoruz. Evet, yukarıdan yukarıya, aşağıdan aşağıya dikkat ettiyseniz hemen 13 ve 14 numaralı kontaklarımızı kullanarak mühürlemesini yaptık. Evet. Birinci satırı bitirdik sevgili kardeşlerim. Şimdi ikinci satır için stopun çıkışından veya ileri startın girişinden bir tane kabloyla bağlantı alıyorum. Şuradan alabiliriz. Geri start butonumuza hemen bağlantımızı aldık. Geri startın çıkışından sevgili kardeşlerim, geri startın çıkışından İleri kontaktörümüzün normalde kapalı kontağına geliyoruz. Evet. Normalde kapalı kontaktörümüzün çıkışından G kontaktörümüzün bobin ucuna hemen gelelim. G kontaktörümüz bobin ucu geldik. Bobin ucundan çıkıyoruz sevgili kardeşlerim. Nötr hattımıza. En yakın noktaya da takabilirdik. En yakın noktaya da takabilirdik ama ben yine de anlaşılır olsun diye nötre götürüyorum. Evet. Bu şekilde ikinci satırda tamamlamak üzereyim. Sadece iki kabloyla mühürlemesini sağlayacağım. İki kablomu elime aldım sevgili kardeşlerim. G kontaktörümüzün normalde açık kontağını kullanıyorum. Yukarıdan yukarıya, aşağıdan aşağıya diyebiliriz. Evet, sistemle çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde kumanda devremizi tamamladığımızı düşünüyorum. Hemen enerji altında sağlamasına bakalım. Gerçekten çalışıyor diye. Şu anda ileriye dönüyor makinamız. Geri start'a bastığım zaman hiçbir şey olmadı dikkat ettiyseniz. Çünkü aynı anda hem ileri hem de geri dönemez makinamız. Hemen stop'a basıyorum olarak. Şu anda makinamız durmak üzere. Geri start'a basıyorum. Evet. Şu anda geriye dönmekte. İleriye dönemiyor gördüğünüz gibi. Evet. Aynı anda hem ileri hem geri dönemediği için doğru yaptık. Elektrikli kilitlememizi yaptık sevgili kardeşler. Enerjimizi kesiyoruz ve şimdi motor devremizi kurmaya çalışıyoruz. Başlayalım. RST fazlarımızdan I kontaktörümüze hemen L1, L2, L3 uçlarına giriş alabiliriz. Şimdi ilk olarak sevgili kardeşlerim onu yapmadan önce motorumuzun U ve W uçlarını da göstermek istiyorum. RGB olarak, evet, U ve W'yi RGB olarak kodlamaya çalıştım. Anlaşılsın diye. Evet. Devam edelim. Şimdi sevgili kardeşlerim, 3 tane kablo aldım. R, L1'e geldi. Karşısında hemen U ve W'yi görmesini istiyorum ileri dönerken. Geri dönerken de bakın T fazını değiştirmemişiz dikkat ettiyseniz. R ile S fazlarının yerlerini değiştiriyoruz. İki fazın yerini değiştirmek 3 fazlı motorumuzun ters dönmesini sağlıyor. Evet. T'den de L3'e aldım sevgili kardeşler. Bu şekilde eğer ileri start basılırsa ileri kontaktörümüz hemen karşısında RGB yazıyorum. U'yu, V'yi ve W'yi görecek. Bu şekilde ileri döndüğünü düşünelim. Evet.
Daha sonra sevgili kardeşlerim, aynı şekilde T fazımızı yani L3'ümüzü G kontaktörümüze ulaştıracağız. Bunun yerini değiştirmiyorum. Onun için hemen bir bağlantı alayım. L3'ümüzü buradan da L3'e takıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi R ile S fazlarının yerlerini değiştireceğim. Buradaki L1 burada L2 olacak. Buradaki L1'imizi burada L2'ye taktım. Yani buradaki R fazımız burada ikinci faz olacak. Buradaki S fazımızı buradaki birinci faz yapacağım. Bu şekilde iki fazımızın yerini değiştirdik gördüğünüz gibi. 3 tane daha kablo aldığım zaman devremizi tamamlamış olacağız. Motorumuzun U ve W uçlarını direkt olarak buraya gönderiyorum. Zaten artık değiştirdik. Gördüğünüz gibi. U'yu buraya aldım. V'yi buraya aldım. Uzatarak bir tane daha kablo kaldı. W'yi de şuraya aldım sevgili kardeşler. Evet, bu şekilde bağlantıyı sağladığımızı düşünüyorum. Başlayalım artık. Enerji altında kontrol edelim. İleri start'a basıyorum. Şu anda ileriye dönmekte sevgili kardeşlerim. Aynı anda geriye dönemiyor gördüğünüz gibi. Evet. Stop'a bastım. Şimdi geriye basıyorum. Evet, geriye dönüyor. İleri dönebiliyor mu? Hayır, dönemiyor. Stop'a bastım. İleri basıyorum. Gördüğünüz gibi makinamızın zıpladığını fark ettiniz. Evet, ileri geri gerçekten dönüyor. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sağlıcakla kalınız.